Sorusunu cevaplamaya çalışalım. Arkadaşımız e, zannediyorum üniversiteyi bitirmek e, e, üzereler. İsimlerini gene vermeyeceğim. E, kendimi geliştirmek ve meslekte iyi yerlere gelmek istiyorum. Kendimde potansiyel görüyorum ve bunu yanlış yönlendirmek benim için üzücü olur. Şu an savunma sanayinde bir şirket ile görüşüyorum ve okurken part-time çalışma ve sonrasında işe aynı şirkette başlama gibi bir anlaşma yapmayı düşünüyorlar. Evet, güzel bir şey. Okurken böyle bir teklif almak, staj yapmak ve bu stajın sonunda iş teklifinin de devamında gelmesi güzel bir şey. Onur edici bir şey. Çalışmaya başladıktan sonra yüksek lisans yapmam için de esnek mesai saatleri sağlayacaklar. Bunu genelde bu işin farkında olan iyi firmalar yapıyorlar. Ee, bazı firmalarda bunun daha rahat yapıldığını görüyorsunuz. Ee, özellikle şimdi Ar-Ge firması denilen bir kavram ortaya çıktı. Araştırma geliştirme unvanı alıyorlar ve bunun karşılığında e, belli imkanlar sağlıyor devlet onlara. İşte vergi indirimleri, belli teşvikler, belli teşviklerde avantajlar vesaire. O yüzden firmalar yüksek lisans çalışan sayısını, doktoralı çalışan, doktora öğrencisi çalışan sayısını, üniversite işbirliklerini arttırma yolundalar. Çünkü belli puanları elde etmeleri gerekiyor. Ondan sonra bu e, ünvanı e, alıyorlar veya ellerinde tutuyorlar. Bir kere alınan bir şey değil, her yıl tekrar değerlendirilen bir şey veya iki yılda değişik e, şeyleri var onun, e, kriterleri var. Ama neticede böyle bir imkan var. Dolayısıyla firmalar için aslında size bu verilen bir e, imkan olmakla birlikte firmaların da menfaat sağladığı bir imkan olabiliyor bazen. Onun farkında olun. Yani bu sizin e, size iyilik olarak da düşünülmeyebilir her zaman. Tabii bir de bedava olarak kendi personelini eğitmiş oluyor. E, normalde mesela sizin yüksek lisansta öğreneceğiniz şeyleri e, öğrenmemiş olsanız yüksek lisansta bu firmanın size öğretmesi gerekebilir bazı şeyleri. E, çalışan kalitesini arttıran bir şey. Sonuçta her firmanın belki desteklemesi gereken bir şey ama bazı firmalar bu bilinçte değil ne yazık ki, çalışanlarını e, hiç okumasa, e, yani orada yirmi dört saat yatıp kalksa çalışan onun için daha makbul olacak. Ne ürettiği değil, orada ne kadar vakit geçirdiği önemli olan firmalar da var. E, tabii Türkiye'de değişik, her yerde aslında değişik değişik işverenler, değişik değişik e, çalışma şekilleri var. E, o ayrı bir tartışma. E, ama bazı firmalar şöyle yapıyorlar. E, aklınızda olsun. Bu size ne kadar esneklik sağlayacaklar bilmiyorum ama e, bazı firmalar işte hafta içi bir gün gidebilirsin ama bunun karşılığında cumartesi full mesai yapacaksın veya işte şöyle olacak böyle olacak diyebiliyorlar. E, orada ne kadar esneklik sağlanacağı önemli bir kriter. Belki bunları baştan konuşmak lazım. Çünkü e, yüksek lisans sonuçta belli bir vakit ayırmanız gereken bir iş. E, en azından bir full gün e, ayırabilirseniz rahat edersiniz. En azından, bu en azından mümkünse iki full gün <laughs> daha iyidir e, yüksek lisans için. Tabii tezde yapmanızı gene tavsiye ederim. E, peki diğer kısmını okuyalım. Şimdi bu bir alternatif olarak bunu söylediniz. E, sizce bu şekilde mi çalışmalıyım yoksa bölümde hocaların yanında TÜBİTAK destekli projelerde burslu olarak çalışırken yüksek lisans mı yapmalıyım? Varsa farklı tavsiyeleriniz nelerdir? Şimdi burada e, şöyle bir şey var. Amaç nedir? Hedef nedir? E, yani akademisyenliği düşünüyorsanız, akademik bir hayat yaşamayı düşünüyorsanız E, veya sektörde çalışmayı düşünüyorsanız veya işte böyle yarı devlet kuruluşu, savunma sanayi dediğinize göre ya tam devlet kuruluşudur bu ya da yarı devlet kuruluşudur. Bir şekilde devletle e, yakın ilişkileri olan bir kuruluştur. Ee, öyle söyleyelim. Şimdi böyle bir e, ortamda çalışacaksanız, amacınız buysa böyle bir firmaya girmeniz avantajlıdır. Bu tartışmasız bir şey. E, üniversitedekine göre daha avantajlı olacağınız kesin. Hem sosyal çevre açısından insan tanıyacaksınız, e, projelerin nasıl olduğunu, iş nasıl alındığını, oradaki iş süreçlerini göreceksiniz. İşte teknik şartname nasıl hazırlanıyor, idari şartname nasıl hazırlanıyor, bunun mahkeme süreçleri neler, proje nasıl hazırlanıyor, bunun gibi detayları göreceksiniz şayet şeye girerseniz, e, savunma sanayiyle ilgili firmaya girerseniz. Şayet ben akademisyen olacağım diyorsanız, o zaman akademisyenliğin vermiş olduğu bütün lüks ve yetkileri kullanarak şöyle bir lüksünüz var. İkisi de sizin için doğru yoldur. Yani firmalarda da çalışabilirsiniz. Orada edineceğiniz çok büyük tecrübeler olacaktır. Bunları akademiye taşıyabilirsiniz. Veya tamamen akademisyenliği seçip akademiye girip orada işte asistanlık yapıp veya işte bu projelerde çalışıp, TÜBİTAK destekli projelerde çalışıp e, belli bir akademik tecrübe edinip e, buradan da ilerleyebilirsiniz. İkisinin de avantajları vardır. E, ikisi de doğru yoldur. E, hangisi daha hızlı ilerlememi sağlar derseniz, e, TÜBİTAK destekli projelerle hocalarınızın yanında ilerlemen, e, gitmeniz daha hızlı ilerlemenizi sağlar. Daha iyi ilerlemeniz midir? O çok tartışılır. Çünkü burada projenin detayına girmemiz, ne çıkacağına falan girmemize gerek e, var. Onları çok detaylı incelememize gerek var. Çünkü öteki tarafta da proje yazacaksınız neticede. Burada e, hız açısından şunu kastediyorum. Çünkü orada mesela bir TÜBİTAK destekli projede çalıştınız diyelim. Muhtemelen oradan bir yayın çıkacak, bir şeyler çıkacak, bir konferans olacak, e, bir proje yazılacak ve o sizin yayın portföyünüze puan olarak eklenecek. O puan ileride sizin belki ta doçentliğinize kadar faydası olacak bir puan olacak. E, dolayısıyla size biraz hız kazandıracak. Bunu kabul etmek lazım. E, ama bununla birlikte daha fazla şey nerede öğrenirsiniz? O çok tartışılır işte. Orada firmaya bakmak, hocaya bakmak, üniversitedeki imkanlara, TÜBİTAK destekli projenin ne olduğuna, e, o savunma sanayindeki firmanın ne kadar yaptığına falan çok detaylı bakmak lazım. Belki bunu ben yapamam, yapmamam gerekir. Yani böyle bakmak lazım derken bazen şöyle bir algı oluyor. Hemen onunla ilgili detaylı mail atıyorlar. İşte şu firma şu şöyle detayları falan. Bunu yapmayın, bana göndermeyin. Ben bunu yapmayayım. Bunu siz yapın. Kişisel bir e, karar neticede. E, kişisel olarak bu kararı siz tartıp vermeye çalışın. Çünkü orada kararı verdir, ver, veren faktörler arasında sadece e, firmanın kalitesi veya işte çalışacağınız üniversitenin kalitesi vesaire yok. Aynı zamanda sizin e, kişisel kararlarınız da var. Ne istediğinizle ilgili durumlar var. E, dolayısıyla nerede daha mutlu olacağınızla ilgili durumlar var. Onlara biraz bakmanızda fayda var. E, ama zannediyorum bu e, konuyla ilgili gelen sorular oluyordu. Onlara birazcık cevap vermiş olacağız bu sayede. Umarım faydası olur. Herkese başarılar.